Dominik'te her şey 2 dakika içerisinde belli olacak. Ben, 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 ben. Kim kazanırsa ödülün sahibi olacak. Hava karardı. Resmen gece oyundan dönüştü. Haydi haydi. Kazanan ödülü haydi, kazanacak. Haydi. Başarılar diliyoruz. Önce kızlar hazır. Ben, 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 ben. Sema Kürç'e karşı. Önce kızlar. Erkekler bekliyor. İlham Mazız ve Volkan bekliyor. Evet başa başlar. Evet Sema Aşmak döndü. Haydi! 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 başladı. Volkan! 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 İlanmazsız önde başında. önde. Evet, İlanmazsız önde. Volkan da geliyor. Hadi. Hadi. Evet, hadi! El Volkan büyük atak yaptı. atak yaptı. Hadi, ama İran önde. Hadi, İlan, hadi, İlan, hadi, önde. Hadi. İlan önde. Volkan arayı hadi. kapamak hadi. istiyor. Televizyondan nasıl görünüyor bilmiyorum ama inanın çok zor bir oyun bu. Hadi, hadi, hadi. En zor oyunlardan biri. Kollarda büyük yük var. Hadi, hadi. Büyük yük var kollarda. Hadi, hadi, hadi. Şimdi Asvar'la Orkan önde. Asvar'la Orkan önde. önde. Hadi da birlikte. önde şimdi. Volkan önde. Volkan önde. Volkan 我看看看的，我看看